Türkiye güne yine sıkı yönetim dönemlerinde FETÖ'nün yürüttüğü Ergenekon dönemini hatırlatan bir yeni şafak operasyonuyla uyandı. Yakında dışarıda hiçbir Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı kalmayacak. AK Partili belediye başkanlarının yargıya iletilen dosyaları ise incelemeye alınmıyor. Uzun yıllar Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapan ve kendi partisinin kurucuları, genel başkan yardımcıları, başbakan yardımcıları tarafından yolsuzluk iddialarıyla kamuoyu önünde defaatler suçlanan Melih Gökçek'le ilgili Türkiye'de yargı tarafından bir soruşturma başlatılmadan herhangi bir belediye başkanı ile ilgili yapılacak soruşturmanın kamuoyu vicdanında karşılığı yok. Yapılan, bu şekilde yapılan politikleşmiş ve düşman ceza hukuku uygulamalarıyla sürdürülen tek parti yargısı algısı oluşturan uygulamalar Türkiye'de hepimizin arzu ettiğini düşündüğüm ve Türkiye'nin ihtiyacı olan iç cepheyi güçlendirmeyecek, aksine iç cepheyi tahrip edecektir. Bu demokrasinin askıya alınmasıdır. P K K silah bırakacak, kendisini feshedecek, terör bitecek dendi. Bunun mümkün olmayacağını biliyorduk, itiraz ettik ve haklı çıktık. P K K sözcüleri şimdi terörsüz Türkiye ifadesini bile reddediyorlar. P Y D silah bırakacak mı? Hayır. P J A K silah bırakacak mı? Hayır. P C K silah bırakacak mı? Hayır. E o zaman P K K'nın silah bırakmasının ne anlamı var? Ve Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Ülkücü Şehitler Anıtı'nda yaptığı konuşmada yeni bir milli kimlikten bahsetti. P K K teröre son versin diye yeni bir kimlik mi, milli kimlik mi sahip olacağız? Türk olmaktan mı vazgeçeceğiz? Ne demek yeni milli kimlik? Yeni milli kimliğimizi Abdullah Öcalan adlı megaloman katil mi belirleyecek?